Aziz Allah. İşte ikindi ezanı. <laughs> Ne oluyor lan? İntindirin çocuğu. Ne o? Stil mi değiştirdiniz? Gel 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 gel. Gel. Gel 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 gel. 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 Yantiri. Icık zayıfladı, kurban olurum seni yaradana. Bu biraz zayıfladı. Gel gel gel. Gel gel. Kimse görmeden şuraya. Oturalım, dımıştıralım, yiyelim. Oo. Azıcık zayıfladı. Ee, arkadaşlar anne taşımış. Hı. Oh. Anne de gelir, o da yesin. Bebeğini taşımış. Ne yapıyor anne? Bu ikindi nazanı. Aziz Allah. Ya yoruluyoruz arkadaşlar, kolay olmuyor. Yavaş yavaş da güneş aşağı doğru iniyor. Bugün salı. Hep çarşamba demişim bugün ya. <laughs> Ya şey, bizim orada karpuzcu var. Karpuzcu gelmiş de hep çarşamba gelirdi karpuz. Hep o karpuzcu kafamı karıştırdı. Bir daha söyleyeceğim, salı günü gelmedi. Hı. <laughs> Ne oldu kız lan? <laughs> Ne oldu lan? Hı? Vallahi var ya, şuraya elif yatsam uyuyacağım. Bu var ya bir yorgunluk, bir halsizlik. Ona ne olmuş bilmiyorum, ayağını ağrıtmış ama toparladı çok şükür. Gel. Cüt bitti mi cüt? Süt bitmiş belli. Hı.
Önce Allah sizin sayenizde akşama kadar böyle dolaşıyoruz ki bu garipler aç olmasın diye. Ya işte anlatmak istediğim de bu. Mesela o, o son paylaştığım videodan mesela o kulübelerin oradan buraya da herhalde otuz kırk kilometre vardır. Anladınız mı? Heh. Su içelim mi su? Su. Su. Gel, su kaplar orada. Ee, oradan buraya gelirken de ee, bir yardıma muhtaçlı yavru görüyorsun, can görüyorsun, hasta görüyorsun, sıkıntılı görüyorsun. Anladın mı? Bu böyledir. Kim ister e, soğuk sıcakta böyle dolaşmak ama yani bu, dolaşırsanız bunlara hayat olursunuz. Onları orada toplayarak değil. Onlar zor durumda olanlar, hani evi barkı olmayanlar, dağlara taşlara atılan garipler. Ama şuradaki şu serinliğin altında alıp oraya da atmak. <laughs> Allah'tan reva mı? Ama ne yapıyorsun? Gidecek yerimiz yok. Allah oranın da eksikliğini göstermesin. Sokaklarda istemeyenler, taşlananlar, ötelenenler. Bunlar burada. Burada bir tane cam var arkadaşlar. Renkli, bunun gibi ala renkli. Mesela yazın mesela üç aydır görmem. Bir defa gördüm. üç dört gün oldu. Nereye gider, ne yapar, ne, ne içer bilmiyorum. Hani kışın biraz daha aç kalıyorlar. Ee, yazın biraz daha şeyler, tok oluyorlar. Şöyle tok oluyorlar. Gurbetçiler falan geliyor. O yüzden biraz daha, değil mi? Hadi gel suyumuzu vereyim de ben gideyim ya. Yani gönül istiyor oturmak, uyumak ama evde de Ömer bekliyor. Rabbim ulaştırır inşallah. Var daha gideceğimiz yerler var arkadaşlar. Burası e, yaklaşık seksen kilometre falan evimize. Gel. Gel. O da su kabımız. E, su kabı alınmayan tek yer burası. <laughs> Susadılar. Susadınız mı? Susadılar. Suyu götüreceğim bilirler. Hı, susadınız mı?